Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasan. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator iki oyununda Temsa iki bin on sekiz model bir araçla beraberiz. Hemen yapımcılarına şöyle bir bahsedeceğim. Model Can Sökmen, birinci edit ve sıfırdan toplama Burak Yılmaz, Convert Alperen otuz dokuz, bir kırka uyarlama ve düzenlemeler Görkem Burak Kaya, yardımlar Pol- Polat Yıldıran, Mehmet Batar ve Enes Çakır, kaplama Emre Turgut, skin ve logo Furkan Şahin ve Yusuf Temel. Emeği geçen herkesin eline, koluna, yüreğine sağlık. Aracımızı şöyle bir hemen dışarıdan bakalım. Ali Osman Ulusoy'layız bu arada yine. iki artı bir bir araç. Ondan sonra şöyle bir e, istediğiniz plakayı seçebiliyorsunuz. Plaka seçenekleri var. Şurada Rize, Trabzon, Erzurum yazıyorum ben. Alt tarafa Sakarya, Ankara yazdım. Yani Ankara'dan Sakarya'ya gideceğiz bugün aslında. Ondan sonra arkaya şöyle bir baktığımızda paspasta hayaller iptal yazıyor. Olursa olur, olmazsa alıştık zaten diyor. Ondan sonra sent bizim ev kira gibi sözler var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hemen bir rotamızı gösterelim. Ankara, Bolu üzerinden geçeceğiz ve Sakarya'ya ulaşacağız arkadaşlar. Ee, hadi bakalım başlayalım. Bugünkü konumuz şu: motorculuk nedir? Ee, A bir, A iki ehliyetler nedir gibi konulardan biraz bahsedeceğim. Bu arada konuları açtım unutmayayım diye. Evet. Başlayalım. Başladıkça konuş, sürdükçe konuşalım. Konuştukça öğrenelim. Evet, şuradan hemen sinyalimizi yakalım.
Sağa dönün.
Bu arada bir kornalarımızı din, kornalarımızı dinleyelim. Gerçekten araç güzel. Ee, bunun şeyini ben test ettim.
Sonra sola dönün.
Hatta iki defa video yaptım. Ama ikisi de e, sıkıntı oldu. Neyse. <coughs> İlk önce şuradan bahsedeyim. A bir ve A, A, A bir ve A iki ehliyetler hangi motorları kullanabilir? A bir ehliyetler e, genellikle yüz yirmi beşliğe kadar kullanabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Burada yeşil mi yandı? Evet. E, A bir ehliyetler yüz yirmi beşlik motora kadar kullanabilir. A iki ehliyetliler ise beş yüzlük motora kullanabilir. beş yüzlük motora kadar kullanabilir. Orada biz düz de gidebiliriz aslında. Şuradan bir boşuna dolandırıyor bizi. Heh. Ondan sonra e, A ehliyetlerde beş yüz ve üzeri olan motorları kullanabilir.
Yeni rota bulunuyor.
Yani beş yüz diyorum, böyle iki yüz elli diyorum, yüz yirmi beşlik diyorum. Bunlar C C arkadaşlar. Onları bir söyleyeyim. Ee, peki Bana gelen sorulardan biri de şuydu. Abi senin hangi ehliyetin var? Ben de A iki var. Yaşım tutmadığı için şu an A ehliyeti alamadım. Normalde önceden alsaydım. Ee, tabii ki de A iki ehliyetler sonradan A oldu bu arada.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
A iki ehliyetim olsaydı önceden mesela şu anda A ehliyetim vardı.
Sola
Orada duramadım, yapacak bir şeyim yok. Şöyle bir geçelim. Kamera yoktur umarım. Yok, tamam. Very nice. Evet arkadaşlar. E, peki. Şundan bahsedelim. Abi ben bölgeyi bilmiyorum. Veya kardeşim ben bölgeyi bilmiyorum. Nasıl motorcu olabilirim? Hemen bahsediyorum.
ve sonra düz devam edin.
Tamam. Bu arada ben şu navigasyon sesini bir kapatacağım. Kusura bakmayın. Onu kapatacaktım. Unutmuşum. Navigasyon şurada kapat. Tamam. Bu arada yolcularımızda maske yok. Ben şimdi fark ettim. Kesin korona olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, şöyle. Ben bölgeyi bilmiyorum. Peki ben bu işi nasıl yaparım? Ve motorda da acemiyim. Arkadaşlar şunu ben size söyleyeyim. Ee, bölgede acemilik çekebilirsiniz. Normal. Çünkü bölgeyi bilmiyorsunuz. Ama benim size tavsiyem dost tavsiyesidir. Bildiğiniz bölgede, yani oturduğunuz muhitte başlayabilirsiniz. Ee, bu sizin avantajınıza gelecektir. Çünkü çoğu sokak e, biliyorsunuz, hani en azından geçmişliğiniz var oradan falan ve mahallenizi daha çok öğreneceksiniz. Mesela ben mahallemi biliyorum zannediyordum. Mahallemde bir defa çalıştım. Abi ben gerçekten mahallemi tanımıyormuşum. Yani size öyle söyleyeyim. Ardından yani başka bir bölgede çalışmak istiyorsunuz. Farz edelim. Kola takılan e, telefon tutucular var. Cırt cırtlı. Sıfır şey yapıyor. Su geçiriyor. Yani su geçirmiyor. Sıfır su geçiriyor ne ya? Yani su geçirmiyor kısacası. Test ettim. Kendi telefonumla da denedim. Şirket telefonuyla da denedim. E, genellikle şey yapıyor. E, su geçirmiyor. Bilginiz olsun. Ve bu da güzel bir şey tabii ki. Ondan sonra e, tabii ki de telefonunuzda Yandex, yani en güveniliri Yandex olduğu için ben her zaman Yandex kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. E, atıyorum Google'da haritalarda baktığınızda kuzeybatı yönüne ilerleyin diyor. Ulan ben izci miyim? Ben adres girmişim sana. Bak söyle düz ilerle, sağa dön, sola dön. Ne bileyim. Yandex öyle değil. Diyor ki yüz metre sonra sağa dön. Diyor o sağa dönün deyince hemen sağa dön abi. Hani cümlesini bitirir bitirmez sağa dönün. Ben size bunu söyleyeyim. Çünkü yoksa diğer türlü kaçırıyorsunuz sapağı falan. Onun da tabii o özelliği biraz kötü. Evet. Sonra Başladınız işe çalışmaya. Ondan sonra şunlar başınıza gelecek. Ya kardeşim kusura bakma yanlış adres vermişim. Ben atıyorum neredeyim? Hisar üstünde değilim. Neredesin abi? Ulus'tayım. Abi arada var beş kilometre. Oraya biz bakmıyoruz mesela. Şirket bir dükkana çalışıyorsanız diye söylüyorum. Oraya biz bakmıyoruz. E ne yapacağız? İptal mi edelim? Patron söylüyorsun diyor. Götür. Tamam. Götürüyorsun. Yani bu tabii dediklerim farz misal arkadaşlar. Ee, götürüyorsun. Tabii bölgeyi de bilmiyorsun. Adam diyor ki ya kardeş nerede kaldın? iki saattir gelemedin. Abi diyorsun sen bir yanlış adres veriyorsun. İki bunu diyorsun. Üç bir de şey yaparlar böyle. Ee, atıyorum nakit yazarlar, nakit ödeyeceğini söylerler. Siz de kredi kartını otomatikman yanınıza almazsınız. Ve kredi kartıyla öderler. Ve bu yüzden de puan kırarlar. Bunu da söyleyeyim. O yüzden her zaman yanınızda kredi kartı bulunsun. Yani post cihazınız bulunsun. Sonra başka ne var? Telefon kapandı, konuları unuttum. Kusura bakmayın. Heh, kaza yaptınız. Allah korusun. Allah tekerinize taş değdirmesin. Kaza yaptınız. Kazada olabilecekleri söylüyorum. Eğer kaskınız, korumalı montunuz yoksa kolunuz kırılabilir, çatlayabilir. Kafatasınız yani büyük darbe alırsa kanayabilir, ameliyatlar vesaireler gerekebilir. Bu yüzden çok e, motokurye arkadaşımız vefat etti. Vefat etmeyenler de şu an çilesini çekiyor. Sonra <coughs> yağmurlu, kam yağmurlu, karlı, çamurlu demeden sizin siparişinizi götürmeniz bekleniyor. Çünkü siz kimsiniz? Siz, siz süpermensiniz arkadaşlar. Siz var ya, üf anlatamam size. Yani yedi iklim olsa yedi iklimde de çalışırsınız. Öyle böyle. Yani bunları göz önüne almanız lazım. Sonrasında ne var? Abi sonrasında zaten en sıkıntılı durum var. Kaza yaptın. Sen haksızsın. Tabii çalıştığın yerin insanlığına kalmış da bir şey bu. Onunla bir söyleyeyim. Mesela ben kaza yaptığımda çoğu iş yerimdeki patronlar dedi. Tamam yazı senin canına bir şey olmasın. Önemli, yani motor önemli değil. Boş ver dedim ondan sonra. Dedim Allah razı olsun. Böyle insanlar da var. Şöyle insanlar da var. Kaza yaptın. He, kim haksız? Sen mi? Tamam yaptır. Ya abi ama şey biz böyle anlaşmadık. Beni alakadar etmez, yaptır. Ondan sonra yaptırırsın. Biraz daha çalışırsın, istifaya basarsın zaten. Bu klasiktir yani. Klasikleşmiş şeylerden biridir. Ondan sonrasında arkadaşlar ee, şahsi motorunuz var.
Şahsi motorunuzda zaten başkasını yaptıramayacağınıza göre kendiniz yaptıracaksınız. Ee, heh, şu mevzuya gelecektim. Köpek konusu. Benim şimdi köpeklere karşı bir fobim. O ne lan? Ağaç çıkmış. Ee, bir fobim var. Bu bir gerçektir. Küçüklükten beri, altı yedi yaşlarından beri bir fobim var. Köpek kovaladığında abi ben ölüyorum bildiğin, hani kalbim yerinden çıkacak falan o derece. Ondan sonra tabii bir süre sonra alışıyorsunuz ama ben hala alışamadım. Hani bazı yerlerin köpekleri vardır, saldırır diye düşünüyorsunuz, saldırmaz. Hatta gelir yanınıza oynar falan. Ondan sonra böyle tarz köpekler de var. Her köpek saldıracak diye bir şey değil. Yani bir şey yok yani. Bilginiz olsun. Ee, genellikle böyle. Bu arada illa bir dükkanda çalışmak zorunda değilsiniz. Daha demin kendi motorunuzdan bahsedi- bahsediyordum ya. Aslında demek istediğim başka şeydi. Sonra unuttum. Kendi motorunuzla çalış, hani kendi motorunuz var. Birisinin altına çalışmak istemiyorsunuz. Tamam. Kolayı var. Kendi işinizin sahibi olun arkadaşlar. Nasıl? Bazı uygulamalar var. Bana bir kurye gibi uygulamalar var. Oradan atıyorum neresi diyor. Ee, Beylikdüzü'nden Küçükçekmece'ye. Ne gidecek abi? Bir dosya. Ne kadar veriyorsun? Atıyorum bakıyorsunuz zaten, siz bakıyorsunuz. yedi kilometre. Senin motorun kilometrede kaç kuruş yakıyor? elli kuruş desen yedi çarpı beş üç buçuk lira. yirmi lira veriyor. Tamam al diyorsun. Bu tabii ki de misal. Onu alıyorsun, karşı taraftan parayı alıyorsun veya e, size o şeyi veren kişi veriyor. Kargoyu verecek olan kişi size parayı veriyor. Veya internetten paranız yatıyor. Bunu söyleyeyim. Böyle güzel şeyler de var. Ee, sonrasında başka ne var? Mesela sizi trafikte sıkıştırırlar. En önemli şeylerden biri sıkıştırırlar. Yani böyle üç şeritli yolda sen şu en sağ şeritte, hatta daha dar, daha darları var. Orada gitmeye çalışırsın. Ee, trafikten kaçmanın derdindesindir. Ama yanındaki adam der ki, içinden diyorum tabii, bu benim düşüncem bu. Hani öyle düşünüyorlar gibime geliyor. Nedendir bilmem. Çoğu kurye abimiz, ablamız, kardeşimiz yaşamıştır bunu zaten. Yol vermez. Görürsün, göz göze gelirsin aynada mesela. Lo. Aynada göz göze gelirsin. Abi dersin hani bir yol ver. Böyle yapar. Ayna diyelim burada.
Falan böyle şeyler yapar. Yani bana ne falan. Ben trafikte bekliyorsam sen de bekle. Senin özelliğin ne lan falan diyenler oluyor. Çok kavga edersiniz. Bunu söyleyeyim. Yani ama tabii ki de kaskınız varsa siz her zaman bir sıfır <laughs> öndesinizdir. Bunu da söyleyeyim. Eğer korumalı montunuz varsa sizi gerçekten büyük darbelerden korur. Dayak yediğim için söylüyorum. Ondan sonra genellikle böyle arkadaşlar. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Ee, telefon kapandığı için e, konuların birçoğunu unuttum. Eğer anlatamadığım konu varsa kusura bakmayın. Onları yorumlarda belirtin. Ben bir sonraki videoyu sizin için güzel bir şekilde <clears throat> hazırlayayım. Telefonun şarjını da fullleyeyim. Aslında fulldü. Yani yüzde elli idi. Pardon. yüzde elli idi. Birden kapandı. Bilmiyorum, herhalde bir güncelleme falan mı yapıyor kendi kendine. Bilmiyorum. Evet. Kanalıma abone olmayı, ondan sonracığıma beni Instagram'da takip etmeyi, Twitch'te takip etmeyi ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Otobüsün linki de dahil bütün linkler aşağıda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her şey açıklama kısmında mevcut. Şöyle hemen bir garaja doğru bir ilerleyelim. Bu arada e, biz neredeydik? Ankara'dan Sakarya mı yapıyorduk? Sakarya'dan Ankara mı yapıyorduk? Onu unuttum. Heh. Ankara'dan Sakarya'ya. Burada Ankara'daki kardeşlerimize buradan da selam olsun. E, selamı en son yaptım. Kusura bakmayın, normalde yapardım. Sakarya'daki kardeşlerimize de buradan selam olsun. Arkadaşlar kanalıma dediğim gibi abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şuraya bir gireyim. Kapanışı orada yapacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.